Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi, lütfu, keremi daima üzerinize olsun efendim. Programımızda Muhammed Esad Erbîlî rahmetullahi aleyhin Mektubat isimli eserini okuyoruz. Bugün de inşallah Hazretin bazı mektuplarından belirli bölümleri okuyacağız inşallah. Önceki sohbetlerimde arz etmeye çalıştığım şekilde bu mektupların her biri gerek şer'i manada gerek tasavvufi manada çok önemli hakikatlara işaret ediyorlar. Ama tabi özellikle bir mürşidi kamil daha çok müritlerine yazdığı için bu mektuplarını ve özellikle de o da o mensuplarının, müntesiplerinin manevi hayatları ile ilgili hususlara daha çok temas ediyor. Bugün okuyacağımız mektuplardan birincisi Muhabbet ve Mürşidin Nazarı başlığını taşıyor. Belki okuma esnasında gerçekten metinin akış içerisinde hakikati bazı yakalamakta zorluk çekebiliriz. Ancak Hazretin bu mektupta özellikle üzerinde durduğu husus, mürşitle mürid arasındaki ilişkide müridin öncelikle şer'i emirlere çok dikkatli olması gerektiği hatırlatılmasıdır. Yani bir mürid mürşidinin nazarına mazhar olmak istiyorsa, onun duasını almak istiyorsa, onun gönlünde bir yer almak istiyorsa, her şeyden önce kendisi şer'i hususlarda çok dikkatli olmak durumundadır. Yani ben mürşidime bağlandım, nasıl olsa o bana her şeyi kendiliğinden temin etmiş olur gibi bir anlayıştan öteye ben bir mürşide güzel bir insan olmak için bağlandım. Dolayısıyla da öncelikle kendim bu hususta ciddi bir irade ortaya koymalıyım diye ifade etmek gerekir ki özellikle bu mektupla ilgili böyle küçük bir izahı da yapmak lüzumunu hissettim aziz dinleyenlerim. Ve şimdi Hazretin mektubu. Evvela letaif-i aşerinizi Cenab-ı Hakk'ın selamıyla muştular, kalp evinizi de gıyapta dualarla münevver eylerim.
İkinci olarak 9 Nisan tarihli afiyet ve atifetinizi bildiren bir kıta iltifat dolu mektubunuzu alıp şükran ile okudum. Hakkımdaki yüce merhametlerinize müteşekkir oldum. Allah muvaffak buyursun. Din ve dünyaca bahtiyar olasınız. Amin. Yüce fikirlerinizin ilerlemeye kabiliyetli bulunmakla beraber meşguliyetinizin çokluğundan infialinizi Hak Teâlâ Hazretleri geçerli özür olarak kabul buyursun. Arzu baharanıza emel goncalarıyla misk yağdırsın. Amin. Şunu arz edebilirim ki, bu manevi yolda, yani tarikatta feyiz alma ve ilerleme yalnız zikir ve evradın çokluğuna bağlı olmayıp, kalbi ve samimi muhabbetin de büyük tesiri bulunduğu erbabına malum ve aşikardır. Meşayih-i kiramdan bazısı feyze nail olmak için Mürşid-i Kamil'in nurlu nazarlarını da feyiz ve terakki vesilesi kabul etmişlerdir. Şu var ki, o mürşid-i kamillerin nazarını kazanmak ve o sayede şeriatın özüne nail olmak için salikin bu manevi yola talip olan, bu manevi yola giren müntesibin de önce şeriatın zahirine tam bir itaat ve teslimiyeti, sünnet-i seniyeye bağlılığı şart sayılmıştır. Zira malumdur ki Cenab-ı Hakk'a itaat etmeyen, şer'i emirleri nazarı itibara almayan asiler hiçbir zaman ve mekanda şeriata hadim olan Evliyaullah'ın inayet gözüyle baktığı kimselerden olmaz ve olamaz buyurmuşlardır. Yani Evliyaullah diye isimlendirilen Allah dostları kendilerini şeriat hadimi olarak bilirler. Dolayısıyla Allah Teala'nın emir ve yasaklarına dikkat hususunda kendilerine çok dikkat ederler ve çok önem verirler bu hususa. Dolayısıyla onlarla el ele tutuşan insanlar da öncelikle bu hususa dikkat etmek mecburiyetindedir. Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri sizi ihlas ve muhabbet dairesinin mumu eylesin. O günde ne mal ne evlat fayda verir, ancak kalbi selim müstesna ayeti celilesinin sırrına mazhar eylesin. Amin. Baki Esselamu aleyküm. İkinci bir mektubu Hazretin Kıyametin dehşeti konusunda. Yine buyuruyorlar, saadet sermayesi, selamet bahçesinin taze meyvesi olan, veli nimete yakışır teveccühlerinizin en güzelini muştulayan, muhabbet ve ihlasınızın güzel kokusundan bir gül demeti gibi manevi gücümü artıran, ihsan ve merhamet dolu mektubunuzu şükranla elime alıp iftiharla okudum. Demek ki Esad Erbîlî Hazretleri'nin bu mektubat diye okuduğumuz eserinde kendisinin yazdığı mektupların hep bir mukaddimesi var. Kendi evlatları tarafından, müntesipleri tarafından kendisine farklı mektuplar yazılmış. Bunların büyük bir çoğunluğu muhtemel ki Hazretin Erbil'de olduğu zamanlarda İstanbul'da veya Anadolu'da bulunan müntesipleri tarafından yazılmış olabilir. Hazret de hem onların özlemi içerisinde hem de onlara büyük bir muhabbetle bu mektuplara güzel cevaplar veriyor. Her bir mektuptaki o muhabbeti, karşılıklı sevgiyi satırların arasında okuyorsunuz ve hissediyorsunuz aziz dinleyenlerim. Ve devam ediyorlar Hazret. Hakkımda layık görülen güzel cümleleri, inayeti açık pek çok fıkraları tekrar ve tezkar duygusuyla okuyup minnet deryasında müstağrak oldum. Cenab-ı Rahim ve Rahman sizi ve sağlam izanlı diğer ihvanımızı iki cihanda aziz eylesin. İhlas ve muhabbetinizi saadetle meyvelendirsin. Kıyameti gördüğü gün her emzikli kadın emzirdiğinden vazgeçer. Her gebe kadın çocuğunu düşürür. İnsanları da sarhoş bir halde görürsün. Oysa onlar sarhoş değillerdir. Fakat Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Yani يَوْمَ تَرَوْنَهَا تَذْهَلُ كُلُّ مُرْضِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ وَتَضَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللّٰهِ شَدِيدٌ ayeti celilesiyle öğrenmiş olduğumuz ahiretin dehşetini hepimize kolay kılsın. Amin. Ebedi saadet ve selamet, ihlas ve muhabbet ağacının meyvesidir. Fakirinizin varlığını bildiren, tam bir aciz ve fakrımıza rağmen iyilere yüzümüze baktıran ancak ihlas ve muhabbettir.
Sadat-ı kiram ve büyük şeyhler hakkında besleyebildiğim cüz'i muhabbetten başka da bir sermayem yoktur. Cenab-ı Allah bu sayede beni ve sevgili ihvanımı ve bilhassa sizleri feyziyab eylesin. Azap ve ikaba düçar eylemesin. Amin. Ve bir diğer mektubu sebebe değil, müsebbibül esbaba bağlanmalı. Baştan başa lütuf ve şefkatler saçan, peş peşe muhabbet güneşiyle parıltılı 5 Şubat 1321 tarihinde yazılan alim ve fazıllara yakışan mükemmellikteki güzel ve ilmi mektubunuz sevinç vesilesi olarak elime ulaşınca hayır dualarım Cenab-ı Hakk'ın yüce katına sunuldu. Zerreyi zirveye, çiğ damlacığını semaya yükselten cemal ve celal sahibi Mevla'ya binlerce hamdü sena olsun ki ben duacınız gibi hakir ve fakiri, baştan ayağa kusurla dolu acizi, iyilerin nazarlarına manzur, akıl sahiplerinin teveccühlerine mazhar kılıp, kamil kudretini bu suretle de gösterilmesine müsaade buyurmuşlardır. Allah dilediğini işler ve irade buyurduğunu hükmeder ayetlerine mebnidir ki, dünya saadeti ve ahiret selametini arzu eden kimse, ortak ve yardımcılardan müstahni olan mani, yani arzu ettiğini engelleyen ve muti, arzu ettiğini veren sıfatlarının sahibi Allah Teala Hazretlerine yönelip sebeplerini yaratmasını da o Zat-ı Ecellu Ala'dan istemelidir. Hak Teala Hazretleri zati olgunluktan uzak yaratmış olduğu kuru bir cesedi ney gibi kullanılmaya inayet ve sadamızı işiten zevk ve safa erbabını vahdet ve muhabbet şarabıyla sarhoş buyursun. Yüce zatınızı da kardeşlik halkasının ve tarikat bahçemizin zinet ve süsü eylesin. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Efendim, kim ben alimim derse o cahilin ta kendisidir hadis-i şerifini bilirsiniz. Övülmeye layık ahlakın, beğenilen vasıfların hepsi sebep ve hikmeti sorulmayan Kadir Allah'ın bir emaneti olduğu halde ilim ve irşat gibi faziletlerin kendi şahsına isnadı kulların cehalet ve hıyanetine delaletten başka bir manayı ifade etmez.
Burada da yine merhum Muhammed Esad Erbîlî Hazretleri çok önemli bir konuya temas ediyorlar ve buyuruyorlar ki ilim ve irşat gibi faziletleri hiçbir kimse kendi şahsına isnat etmemeli. Bunu isnat etmek kendi şahsına cehalet ve hıyanetten başka bir şey değildir. Her şeyi veren, her şeyi takdir eden, güç ve kuvvet sahibi sadece Cenab-ı Mevla Hazretleridir. Mevlam bu gibi cehaletin şer ve kötülüğünden cümlemizi mahfuz buyursun. Heva ve hevese esaretle uhrevi saadetten bizleri mahrum buyurmasın. Amin. Ve son bir mektup Hazretin tefekkürü mevtin fazileti. 25 Nisan 1321 tarihli iltifat dolu mektubunuz elime ulaştı ve sevinçle handan oldum. İlahi dünyada sevinçli, ukbada mesut olasınız. Dünyevi meşgalelerden hasıl olan ağırlıklardan şikayet buyurmuştunuz. Doğrudur. Bir insan dünyevi işlerden dolayı gafil bir kalp ile öldüğü zaman bunun ahiretteki vebali daha fazladır. Allah Teala sizi ve bizi muhafaza buyursun. Ayet-i kerime ve hadis-i şerifleri tamamıyla tasdik eden arif zatınızın içinde bulunduğu vakitlerinin çoğunu kalbi zikirden veya rabıtadan gafil bırakmayacağını ümit ederim. En kıymetli meta olan iman ile dolu olan kalp evinizi bekçi nezaretinden uzak bırakmazsınız inşallah. 60'a varmış bir ömürden sonra insan ahiret yolculuğu için bahusus tedarikte bulunmalıdır. Kendisini çoluk çocuk endişesine veya mal yığıp çoğaltma arzusuna feda etmemelidir. Senin bu alemdeki sermayen sadece bir kefenden ibarettir. Onu da ya götürürsün ya götüremezsin, endişeliyim. Peygamber aleyhisselam ümmetimden 70 yaşına ulaşan pek az buyuruyor. Binaenaleyh ezeli kısmete rıza gösterip gelmesi yaklaşan ahiret yolculuğu için hazır olmalıyız. Daima ahireti ve ölümü düşünmeliyiz. Sıla-i rahmi ifa hususunda serbestsiniz. Her nerede olursanız bizimle olunuz. Muvaffak olasınız. Amin.
Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ölümü çokça hatırlayınız hadis-i şerifine itimat ederek tul-i emel, mal ve mevki hırsı, haset, kibir ve benzeri batini hastalıkları tedavi hususunda tefekkür-ü mevt denilen ölümü düşünmenin vereceği faydaların pek büyük olduğunu İmam-ı Gazali aleyhi rahmetül bari Hazretleri de takdir lisanıyla beyan buyurmuştur. Öyleyse tefekkür-ü mevte, yani ölümü düşünmeye de devam ediniz. Mevlam sizlere muvaffak buyursun. Amin. Cenab-ı Hak böyle 100 yıl önce bir Allah dostunun gönüllerimize yansıyan bu mektuplarını doğru anlamayı ve bu hakikatler ışığında güzel bir hayat yaşamayı bizlere nasip eylesin efendim.